Eğitim setimizin bu bölümünde ise AutoCAD programında dosyalama işlemlerini anlatacağım. AutoCAD programında çizmiş olduğumuz iki boyutlu çizimleri, 3D boyut modelleri, bunları kaydedebilir. Başka programlarda açmak üzere export yani farklı formatlara dönüştürebilir. Yine bu modeli veya da çizimi bir daha açmak üzere saklayabilir. Autodesk'in sunduğu A360 hizmetinde yedekleyebilir. Bu şekilde dosyayı tekrar internet üzerinden açıp kullanabilirsiniz. AutoCAD programında en çok sıklıkla kullanacağımız yöntem dosyayı kaydetme. Dosyayı kaydetme işlemini üst kısımda bulmuş olan buradaki hızlı ayar çubuğunun üstündeki disket simgesiyle yapıyoruz. Diğer bir yolu ise CTRL S yani Ctrl S tuşları kombinasyonu. Bununla da aynen direkt Windows'ta kullanılan direkt diğer yazılımlar gibi kaydedebiliriz. Dosyayı kaydetmek için disket butonuna tıklıyorum ve buraya isim veriyorum. AutoCAD dosyaları standart olarak Drawing isminde açılır. Drawing 1, Drawing 2, Drawing 3 böyle bu şekilde devam eder. Yani çizim dosyası olarak açılır. Biz bu dosyayı kaydederken dosyayı hangi konuma kaydedeceğimizi seçiyorum. Şu anda 3. bölüm çalışma dosyaları içerisinde bunu kaydedeyim. Buraya kasnak diyelim. Alt kısımda Files of Type kısmı dosyanın hangi formatta kaydedileceğini soruyor. AutoCAD 2016 yazılımın AutoCAD 2013 yazılımındaki DWG dosyasını destekliyor. Bu nedenle AutoCAD 2016 dosyaları otomatikmen 2015, 2014 ve 2013 yazılımda açılır. Ancak 2013'ten sonra 2012 yazılımlarda açmak için 2010 formatında kaydetmeniz gerekecektir. Alt kısımda bulunan buradaki Save As penceresinde açılan Files of Type seçeneğinde çeşitli dosya formatlarını göreceksiniz. Dosya formatlarında DWS görebileceğiniz gibi DWS internet üzerinden ve da DWS yazılımlarıyla, drawing görüntüleme yazılımlarıyla çizim dosyalarını görüntüleme yazılımlarıyla görüntüleyeceğiniz formatta kaydedebilir. Ancak bu tür durumda çizim dosyasına müdahale edemezsiniz. Yine şablon olarak kaydedebilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine DXF formatında kaydedilebilir. Bu tür formatlar genelde CNC tezgahlara çizimi aktarmak için veyahut da başka yazılımlara dosyayı aktarmak için kullanılmaktadır. Biz de genelde hiçbir amacımız yoksa, başka bir amacımız yoksa, yani CNC tezgahı kullanmak veyahut da başka programlara aktarmak gibi bir amacımız yoksa 2013 formatında, DWG formatında dosyalarımızı kaydedeceğiz. Şimdi dosya formatını bu şekilde seçtikten sonra, dosyayı isimlendirdikten sonra dosyanın uzantısı otomatik .dwg olarak gelecektir. Save diyorum. AutoCAD dosyaları bu şekilde DWG uzantılıdır. Sonu DWG ile biten dosyalar görürseniz AutoCAD dosyası olduğunu anlamayacağız. Diğer bir konu ise bu kaydettiğimiz dosyayı farklı bir isimle kaydedip başka amaçlar için de kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şuradaki çizimi ikinci bir dosya olarak kaydettikten sonra üzerinde düzeltmeler yapabilirsiniz. Bu çizimin orijinal hali dosyası bu olsun. Bunu save as yaparak, yani farklı kaydederek dosyayı kullanabilirsiniz. Buradaki butona tıkladığınızda tekrar pencere açılacaktır ve burada dosyanın aynı isminde Files of Tab otomatik açılır. Dosya formatı uzantısı aynı açılır. Biz burada sadece kasnak 1 diyelim. Dosyayı farklı bir uzantıda kaydetmiş olalım. Kaydettiğimizde dosyanın isminin değiştiğini göreceksiniz. Buradaki tabın üstünde. Yine bu dosyalama işlemlerini A simgesini üstüne tıklayarak açabiliriz. Yeni bir dosya açmak istediğimizde buradaki şablonları kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki düğmeye tıkladığımızda otomatikmen hazır şablonlar açılır. Bu şablonların bir kısmını ilk derslerimizde anlattım. Hangi amaca yaradığını. Her birisi özelleştirilmiş şablonlar, hazır çizim araçları ve ayarları içermektedir. Örnek vermek ise ECAD ISO, International Standard Organization kısaltılmasıyla son ismi devam ediyor. Metrik birim sistemde otomatik ayarlarla dosyamız açılıyor. ISO 3D ise gene izometrik birim ayarlarıyla 3 boyutlu olarak dosya şablonumuz açılıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka şablonlar da var. Ha dilersek biz ileriki aşamalarda kendimizde yeni şablonlar tanımlayarak hızlı bir şekilde bunu kullanabiliriz. Ölçü tiplerimizi tanımlarız, yazı tiplerimizi tanımlarız, layer'ları tanımlarız. Bunları tanımladıktan sonra bir dosya DWT şablonu olarak kaydettikten sonra DWT şablonu bu konuma aktardığımızda buradan otomatik seçip açabiliriz. Ve bu şekilde özelleştirilmiş şablonlarımızı kendimiz de tasarlayıp kullanabiliriz. Yine diğer bir konu arkadaşlar. New dediğimizde Drawing otomatikman şablon dosyasını açtığından bahsetmiştik. Open'a tıkladığımızda kaydedeceğimiz dosya konumuna gidebilir. Buradan dosyaları açabiliriz. Open düğmesine tıklıyorum. Şu anda en son kaydettiğim kısımdaki dosyaları ekrana geliyor. Mesela kasnak dosyasını tekrar açalım. Gördüğünüz gibi bunu açtığınızda otomatik olarak yan tarafa yeni bir tab olarak atıyor ve bu dosyayı açıyor.
Autodesk ikonunun üstüne geldiğimizde en son kullanılan dosyaların listelerini buradan erişebiliyoruz. Buradan da dosyalarımızı tekrar açabiliriz. Yine Start tabına tıkladığınızda bu kısımda otomatikman en son kullanılan dokümanlar, dosyalar karşımıza gelecektir. Diğer kısımlara bakalım. Export'ta dosyayı farklı formatlara dönüştürüp kaydedebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Order Format seçeneğinin üstüne geliyorum. Bu arada bu menüleri açmak için menünün üstüne mouse'un soluyla bir defa tıkladığımızda otomatikman bu pencere açılır. Alt menülere geçiş yapmak için arkadaşlar buradaki seçeneğin üstüne geldiğimizde mouse'un sağına soluna tıklamamıza gerek yok. Otomatik olarak yan taraftaki buradaki dosya ve seçimler ekrana gelecektir. Order Format dediğimiz seçeneğe tıkladığımızda gene aynı pencereye geleceğimizi göreceksiniz. Buradaki seçeneklerin kısa yollarını iyileştirilmiş halidir hepsi. Export seçeneğinde DWF, DWX, 3DWF, PDF, DGN gibi bir sürü dosya formatını desteklemedir. Autodesk'in sıklıkla kullandığı FBX formatı gibi bir sürü format türü var burada. PDF olarak kaydetmek istiyorsunuz. Buraya tıkladığınızda otomatik olarak PDF ayarları ile ilgili pencere açılacaktır. Burada Display veyahut da Windows seçeneğini kullanarak sadece bu penceredeki çizimi seçip bunun kaydedilmesini sağlayabilirim. Save dediğimizde otomatikman bu çizim şu anda dosyamıza kaydedilmiş durumda. Bakın şu anda dosyam kaydedilmiş görünüyor. Dosyayı tekrar dönüş yapalım. Bunun dışında Drawing Utilities araçlarından bahsetmiştik. Bunu çizime başlamadan önce çizim esnasında sıklıkla kullanacağımız araçlardan biridir. İleriki aşamalarda bundan bahsedeceğiz. Export menüsüyle bu şekilde dosyaları farklı formatlarda kaydedebilir ve kullanmak üzere diğer yazılımlarda açılmasını sağlayabilirsiniz. Save As seçeneğiyle Drawing to Cloud'la dosyayı A360 hesabınıza yedekleyebilirsiniz. Burada kullanmak üzere kaydedebilirsiniz. Şu anda bu hesap açılıyor. İnternet bağlantısı olduğu anda eğer kullanıcı hesabınız ve şifreniz varsa otomatik olarak giriş yaptıktan sonra dosyayı buradan yedekleyebilirsiniz.